Emekli maaşı zammı ile yenilenen rakamların ne zaman hesaplarda olacağı araştırılıyordu. Son dakika ödeme takvimi belli oldu. Bağkur emeklisi için ödemeler. Tahsis numarası son rakamı 9, 7, 5 olanlar ayın 25'inde. Tahsis numarası son rakamı 3,1 olanlar ayın 26'sında. Tahsis numarası son rakamı 8, 6, 4 olanlar ayın 27'sinde. Tahsis numarası son rakamı 2,0 olanlar ayın 28'inde yapılacak. Sosyal Sigortalar Kurumu emekli maaşları için ödemeler. Tahsis numarası son rakamı 9 olanlar ayın 17'sinde. Tahsis numarası son rakamı 7 olanlar ayın 18'inde. Tahsis numarası son rakamı 5 olanlar ayın 19'unda. Tahsis numarası son rakamı 3 olanlar ayın 20'sinde. Tahsis numarası son rakamı 1 olanlar ayın 21'sinde. Tahsis numarası son rakamı 8 olanlar ayın 22'sinde. Tahsis numarası son rakamı 6 olanlar ayın 23'ünde. Tahsis numarası son rakamı 4 olanlar ayın 24'ünde. Tahsis numarası son rakamı 2 olanlar ayın 25'inde. Tahsis numarası son rakamı 0 olanlar ayın 26'sında yapılacak.